Hadi çalışalım, hadi çalışalım. Kendimiz için bir isim bulalım. Asla durmayalım. Hadi çalışalım, hadi çalışalım. Duran saat tekrar çalışmıyor. Kalem yazmaya yardım ediyor. Duran saat tekrar çalışmıyor. Duran... Sonrası nasıldı? Su duruyor, durgun oluyor. Eğer ordu durursa yenilecek. Hadi çalışalım. Hadi çalışalım. Kendimiz için bir şey bulalım. ne yapıyorsun? Neden korktun Anandi? Merak etme, babaannen burada değil. Aslına bakarsan ders çalışman beni mutlu etti okula kayıt yaptığını biliyorum. Ben sadece okulun sınavlarına hazırlanıyordum. Biliyor musun? Babam Jack Dish'in gittiği okulun müdürünü ikna etti. Okula devam etmeden sınavlara girmeme izin verdiler. Sınavları nasıl geçeceğim bilmiyorum. Elbette geçeceksin. Çünkü çok çalışıyorsun. Aynı anda ekmek pişirip ders çalışıyorsun. Bana güven. Sınavlarda en yüksek notları alacaksın. Sahi mi? <laughs> Evet sahi. Anandi, mutluluğumu anlatamam. Ben okuyamadım. Ailemin evinde kaldığım halde olmadı. Ama sen eşinin evinde derslerine çalışıyorsun. Bunu yaparken ev işlerini de ihmal etmiyorsun. Ben de senin gibi okula gitme konusunda vaktinde ısrar etseydim Şimdi hayatım çok daha farklı olabilirdi anadı. Eğitimimi tamamlasaydım, kimseye bağımlı olmadan yaşayabilirdim. Kendi kararlarımı verebilirdim. Muhtemelen annemle babam bu kadar çaresiz kalmazlardı. E şimdi bunları boş ver. Söyle bakalım, ne yemek istersin? Bunu neden soruyorsun? Çünkü sana en sevdiği yemeği yapacağım Anandi. Bu evde başka bir şey yapmam yasak. Benim için mümkün olan neyse, bunu Anandim için yapmak istiyorum. Söyle, ne istersin? Aslına bakarsan her şeyi severim. Acı su kabağı hariç. Ama bütün yemekler içinde en çok unlu köriyi severim. Benim annem unlu köriyi gerçekten harika yapar. Ne zaman o yemeği düşünsem tadı hemen aklıma geliveriyor. Tadı anneninki gibi olmayacak. Ama yine de onu senin için pişireceğim anandı. Ama yenge şuna bir baksana. Annem bir sebze yemeği pişirmiş bile. Hem babaannem senin başkasına yemek pişirmeni kesinlikle yasakladı. Ya buraya uğrar da görürse? Senin için çabucak yapacağım. Babaannem farkına bile varmayacak. Ayrıca ben herkese yemek pişirmem. Sadece sana pişireceğim. Öyleyse tamam. KESERİYA <laughs> <laughs>